Merhabalar, bugün Ramazan pidesiyle geldik. beş su bardağı un, bir paket maya, e, yarım çay kaşığı tuz, aynı şekilde yarım çay kaşığı toz şeker, süt bir bardak. Bunları ilk olarak biraz böyle elimizle yoğuracağız. Bir su bardağı su dökeceğiz, ılık su. Normalde beş su bardağı ama yavaş yavaş dökeceğiz. Hamurumuz oldu. Mayalanmaya bırakıyorum. Peteğin üzerine bıraktım. Isı verince mayalanmış olur. Hem bu yüzden. İsterseniz sizin de sıcak bir yer varsa oraya bırakıp mayalanmasını bekleyebilirsiniz. Şöyle. Hamurumuz olmuş, mayalanmış gördüğünüz gibi. Sıcak yere koydum. Siz de sıcak bir yere koyun. Üzerine örtüyle kapatın mutlaka. Evet, şimdi pide yapmaya geçiyoruz hemen. Hamurumuzu yuvarladık bu şekilde. Yavaş yavaş açmaya başladık. Merdaneyle falan açmıyoruz, oklavayla falan. Elimizle sadece şekil veriyoruz, yuvarlak şeklini. Evet, şimdi hamurumuzu açtık. Yoğurt ve iki tane yumurta var. Bir kaşık da yoğurt koyduk. Şöyle bir kaşık daha koyacağım. Şöyle. Elimle hemen hızlıca yayıyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde. İki elimle de şuradan yuvarlak şöyle bastıra bastıra ellerimin izleri çıkana kadar geçiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi tırnaklarımın izlerini verdim. Elimin izini. Şimdi ortadan şuradan başlayıp şöyle bir kere daha üstten yapıyorum. Şöyle bir de buradan yapıyoruz tekrar. Çok şekil veremedim. Şöyle yapayım. Şekillerimiz iyi olsun. Bir de şimdi tekrar şeklimizi veriyoruz. Şöyle yapacağım. Evet. Şöyle. Bir de buradan alıyorum.
Bastırarak şekil verdim. Şöyle zaten şey olacak. Şimdi üzerine susam döküp fırına atacağız. Ben sadece susam dökmeyi tercih ediyorum. Çörek otu falan atabilirsiniz. Ben az atacağım susam. Böyle çok sevmiyoruz biz susam veya çörek otu. Pidemizi şu an fırına götürüyoruz. Şu halinde. İstediğiniz gibi susam veya çörek atabilirsiniz dedim. Fırına gidiyor şimdi. Pidemizin son hali. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kal, kendinize iyi bakın. Bir yorumunuzu, beğeninizi alırım artık. Abone olmayı da unutmayın.